vermişler abi. Valla sistemimizi ediyoruz abi. Edeceksin yani sistemini. Hype beta 5 aydır. This one my life. 28. en olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah. TikTokçı kız demiş. Ben Twitch'e girersem orada kimse kalmaz. Ya amına koyayım. Bunu da yani. Girsinler abi. Sanki elini kolunu tutan var ya insanların. Ne abi bu Twitch'te yayın açmak paralı falan mı yani? 1 milyon dolar verip mi yayın açılıyor amına koyayım? Girsin açsın ya. Senelerdir aynı şey ya. Herkes böyle ben Twitch'e girsem kimse ya, orada yok ederim orayı falan. E, edin abi. Edin abi. Edin kimler kimler denedi. 300 400 izlendi yani sonra. Lütfen etsinler ya. Ben onu istiyorum ya. Rica ediyorum gelsinler bizi yok etsinler Twitch'te. Bakayım nasıl yapıyorlar. Keycan Cakan 6. renk olsun. Dark Spar'da 48 aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Eyvallah. 27 inç monitör oyun için büyük olurum sence? Abi FPS oyunu oynuyorsan 27 inç sıkıntı. Ee, yani genelde FPS oyunlarda 24 inç onun ideali. Benim mesela ikinci monitörüm 27 inç, ana monitörüm 24 inç. 24 inç. Onun olayı 24 24 buçuk yani maksı. Çünkü neden biliyor musun? Ekran büyüdükçe senin gözünle baktığın oda kalanın da büyüyor. O yüzden dert oluyor. Yani daha e, sık bir ekranda 24 inç tam kafisi yani. Mesela i̇şte map'e bakmak için şöyle falan yapman lazım. 27 hiç düşünen düşünmesin. Boyun düzleşmesi ve fıtık oldu. <laughs> olur abi. Olur. Yapar. Mengeş 3. enkli olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah cansın. Böyle bir kamerada parlama mı var ya? Böyle bir değişik bir parlıyor sanki.